Gelişmeleri Uluslararası İlişkiler Uzmanı Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe ile birlikte konuşacağız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk Arzu Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi Gazze havadan, karadan ve denizden ağır bombardımanını sürdürüyor. Her geçen saniyede ekranlara getirmeye devam ediyoruz. Öte yandan e, İsrail'de savaş kabinesi kuruldu. Öyle ki bu kabinenin içerisinde muhalefet lideri Gantz'in de olduğu biliniyor. İsrail kapsamlı bir hava kara harekatına mı hazırlanıyor? Bunu sormak isteriz size.
Evet Arzu Hanım, şimdi e, altı gündür e, orada bir insanlık dramı yaşanmaya devam ediyor. Tabii bu bin dokuz yüz kırk sekizden beri devam eder. Ama en son altı gün içerisinde de bütün şiddetiyle ve bütün dünyanın gözü önünde devam eden bir süreç. Sizin de belirtmiş olduğunuz gibi karadan, denizden abluk altına alınmış, havadan abluk altına alınmış, e, içeriye e, insani yardım malzemelerine girmesine izin verilmeyen, elektriği verilmeyen, elektrik verilmediği için de hastanelerde ilk yardımının yapılamadığı, suyun verilmediği, gıdaya erişilemeyen bir yerden bahsediyoruz. Yani burada insanlık dramından bahsediyoruz. Dolayısıyla Rusya-Ukrayna savaşında Rusya'nın yapmış olduğu saldırıları meşrulaştırmak için söylemiyorum ama onun yapmış olduğu saldırılara karşı Avrupa Komisyonu Başkanı'nın yapmış olduğu açıklamaları dinlediğimizde, o zaman ona hak verdiğimizde yine o Avrupa Birliği, Avrupa Komisyonu Başkanı'nın bu savaşta da, bu çatışmada da, bu insanlık dramında da aynı açıklamayı beklememiz gerekirdi, bekliyoruz da. Dolayısıyla ama onların da iki yüzlü politikasını bildiğimiz için de böyle bir şey de aslında pek de ummuyoruz. Ama sizin dediğiniz gibi kara harekatı olur mu? Şimdi İsrail e, Batı dünyasıyla ve özellikle Avrupa, kıta Avrupası ülkeleriyle, Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte planladığı uzun vadeli politikasına devam etmek istiyorsa, bunu göze alırsa, e, onun için de bu politikanın yürütülebilmesi için de Gazze'nin ya boşaltılması lazım, bütün Filistin'i oraya boşaltması lazım, insansız hale getirilip İsrail'in kontrol altına geçmesi lazım. Ya da Gazze'nin zorla e, işgal edilmesi, yani zorla alınarak işgal edilmesi gerekmektedir. Eğer bu politikaya devam edecekse. Bunu ne önler? İşte bunu da e, İsrail kamuoyu önler. Dünya kamuoyu da buna etkilidir. Tabii özellikle İslam dünyası sert tepkiler vermelidir. İlişkilerini, mikro ya da makro ilişkilerini gözü tekrar gözden geçirerek bu e, yetmiş beş yıldır devam eden dramı sonlandıracak politikalar e, kurmalıdır, e, buradaki politikaları geliştirmelidir. Ancak esas olay dediğim gibi İsrail kamuoyudur. Bakınız, bugüne kadar İsrail-Filistin çatışmalarında İsrail tarafında herhangi bir şekilde ülkeyi terk etmeyi görmedik Arzu Hanım. Ülkeyi terk etmedi İsrailler.
Evet.
Yahudiler terk etmedi. Ama bu saldırıda, bu operasyonda bütün e, Yahudiler havaalanlarına doluştular, ülkeyi terk etmeye başladı. Şunu hepimiz biliyoruz ki buradaki birçok Yahudinin çifte vatandaş olduğunu biliyoruz. Yani e, burada işte Amerikan vatandaşı olup buraya gelip yerleşen, Rus vatandaşı olup gelip yerleşen ya da Avrupa'nın diğer ülkelerinde e, çifte pasaportlu olanların ülkeyi terk etme cihetine gittiğini de biliyoruz. Ve birçoğu da bu şekilde. Dolayısıyla bu savaşı durdurabilecek dinamiklere baktığımızda bunları daha da çoğaltabiliriz ama en önemlisi e, buradaki e, işte e, bu biraz önce bahsettiğim iki konu. Bu olmazsa işte o zaman e, o politikasını devam ettirmek için, yani iç kamuoyunda baskısı olmadığı takdirde İsrail'e, İsrail o planladığı, A B D ile planladığı politikayı gerçekleştirebilmek için, sonuçlandırabilmek için kara harekatına girişir. Tabii kara harekatına girişirse ne olur? Ama öncelikle bir abluk altına alıp orayı nefessiz bırakıp orayın boşaltılması için çaba sarf edecektir. Kara harekatı bugün yarın belki de başlamayabilir. Dediğim gibi uzun vadeli bir e, işte ablukanın ardından başlayabilir ya da işte bilemiyoruz. Gördüğümüz kadarıyla fazla bir yığınaklanmanın da yapılmadığını görüyoruz, yapmadığını görüyoruz. Burada hareket ettiğimizde e, bir kara harekatı olabilir. Bu olursa ne olur? Bu olursa dediğimiz gibi e, işte Filistin tarafı, Hamas tarafı zayiat verirken o dar sokaklarda, o İsrail'in yıktığı binaların molozların arasından geçerken tuzaklanmış olabilir ve Hamas'ın tuzaklayacağı kesin olan o yıkıntıların arasından geçen İsrail askerlerinin de e, zayiat vereceği, bunun üç dört misli olabileceği gözlerden kaçmamalıdır. Bunu bir kere İsrail hükümeti bu e, kara harekatına karar verirse bunu da önceden kabullenmiş ol, e, olduğunu düşünebiliriz. Çünkü kara harekatı demek meskun mahal muharebesi demek. Gazze bölgesinde kırsal alanda yapılacak bir kara harekatı için arazi yok. Her taraf binalar, dar sokaklar, yüksek binalar, dar sokaklar, tüneller. Dolayısıyla e, burada bir meskun mahal muharebesi ya da şehir savaşları diye tabir edilen meskun mahal muharebesini yapabilmek için oldukça büyük bir cesaret gerekir, oldukça büyük bir tecrübe gerekir ve eğitim gerekir. Bunu yapabilen orduların sayısı azdır. Ve bu da yaparak da bunu kanıtlamış olmak gerekir. Bakın, yani şimdi eğitimi verirsiniz, bununla ilgili eğitirsiniz ancak Bu biraz da tecrübeye dayanır. E, yani bunu yapan ülkelerin sayısı, tecrübe edilmiş, bunu yaşamış ülkelerin sayısı da parmakla gösterilecek kadar da azdır. Ama bunu İsrail ordusunda bu var mıdır? Bunu bilemiyoruz. Sanırım iki bin yirmi yılındaydı. Yine Gazze'de böyle bir meskun mahal muharebesine girmeye kalktı. Çok fazla zayiat vererek de geri çekilmişti İsrail ordusu. Bunu da gözlerden kaçırmamak gerekir diye belirtebiliriz.
Efendim şimdi tabii e, sürdürüyoruz bir yandan İsrail'in Gazze'ye yönelik ağır bombardıman saldırılarını. E, şimdi tabii göstermeyi sürdürüyoruz. Amerika ve A B ülkelerinin de tam desteğine her defasında açıklamalarını da zaten izliyoruz. Öte yandan biliyorsunuz A B D Dışişleri Bakanı bugün İsrail'e bir yolculuk gerçekleştirdi. Geçtiğimiz dakikalarda ekrana verdik. İsrail'e gitti A B D Dışişleri Bakanı Blinken. Şimdi A B D'nin en büyük uçak gemisi de bölgeye gönderildi. Amerikan Özel Kuvvetleri'nin de İsrail'e gönderileceği iddia edilenler arasında. Özellikle Amerika fiilen bu çatışmalarda yer alır mı? Amerika'nın savaşa müdahil olması durumunda biz nasıl başlıkları konuşmaya başlayacağız? Neler söylersiniz?
Şimdi Arzu Hanım, Amerika Birleşik Devletleri e, Dışişleri Bakanı da sanırım geçen gün açıklama yapmıştı. A B D askeri postalı değmeyecek demişti. Kıyıya inmeyecek demişti, sahile inmeyecek demişti. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin klasik politikası. Ben silahımı satayım, sana vereyim, sen savaş. Buna, bunun adına da yardım diyor. Ee, işte yardım etmiş olabilir, bazı hibeler de olabilir, o ayrı bir mesele ama Amerika Birleşik Devletleri kendi askerini burada savaştırmaz. Ama e, uzun menzilli silahlarıyla ya da uçaklarıyla ya da işte füzeleriyle diyelim, e, istenilen hedefleri ya da kendisinin istediği hedefleri, savaşa katmak istediği ülkeleri e, vurabilir. Bunda, bu e, savaşa girme anlamını da aslında pek taşımıyor. Çünkü bununla ilgili daha önceki emareler de var. Ama Amerika Birleşik Devletleri fiilen sahaya inmez. Sadece sahadaki e, unsurları savaştırır, destek verir ve burada da kendisi de kazanç elde eder. Bunu bu şekilde düşünmek lazım. Ama bu savaş yayılabilir. Bu savaşın yayılması için de elinden geleni de yapabilir. Bugünkü e, ziyaret, Blinken'ın ziyaretini e, burada bir ateşkesin sağlanması e, ya da e, sağlanması umuduyla karşılamamak lazım. Öyle belirtmek istiyorum. Yani Blinken'ın ziyareti tamamen İsrail halkına psikolojik yıkıntı içerisindeki, neden böyle diyorum? Bakın bugüne kadar İsrail-Filistin çatışmalarında hiçbir İsrailli ülkesini terk etmedi ve hiçbir Batı ülkesi çatışmanın ilk gününe itibaren İsrail'e destek vermedi. Bu, bu sefer bu çatışmada ülkeyi terk ediyorlar ve direkt birinci güne itibaren de destek verdi Batılılar. Bu ne anlama geliyor Arzu Hanım? İsrail psikolojik üstünlüğünü kaybetti.
Psikolojik üstünlük, sahadaki psikolojik üstünlük her ne kadar İsrail ordusu güçlü olsa da şimdi silah ve malzeme gücü ayrıdır, psikolojik üstünlük ayrıdır. Buradaki psikolojik üstünlük Hamas'a geçti. Ne demek istiyorum? Bakın bir örnekle açıklayayım. Kurtuluş Savaşı'mızda Sakarya önlerine kadar gelen Yunanistan, Sakarya önlerinde, Sakarya Meydan Muharebesi'nde son mermisini attı, yani psikolojik olarak, ve orada durdu. Orada taarruz etme azim ve kararlılığını yitirdi. Ve ondan sonra psikolojik üstünlük Türk ordusuna geçti. Burada da aynı şekilde. Yani İsrail bugünkü o biraz önce belirttiğim gelişmelerden dolayı psikolojik üstünlüğünü kaybetti. İşte bunun için bu üstünlüğü tekrar kazandırabilmek, İsrail halkına moral verebilmek, İsrail ordusuna moral verebilmek, biz sizin arkanızdayız, size tam destek oluyoruz e, şeklinde algı yaratmak için A B D'nin en yetkili, başkandan sonra hemen hemen en yetkili ikinci adamı dış politikada Dışişleri Bakanı Blinken'ın ziyaretini görüyoruz. Bu oldukça önemli. Şimdi Blinken Mahmut Abbas'la da görüşecek ama bu görüşmeden ben pek bir ateşkes konusunda bir şey çıkacağını sanmıyorum. Çünkü ağır bir bombardıman var, ağır bir insanlık dramı var. Mahmut Abbas bu konuda öncelikle isteyeceği İsrail'in bu saldırıları durdurması ve ablukayı kaldırması olacak. Peki İsrail bunu kaldıracak mı? İşte burada iş İsrail'e düğümleniyor. Dolayısıyla Blinken'ın e, buradaki ziyaretinde bu minvalde değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum.
Efendim siz de aslında söylediniz ancak bir kez daha o noktaya dönelim istiyorum. Şimdi tabii insanlık dışı aslına bakarsanız bazı abluka kararları alınıyor. Ee, özellikle Gazze içerisinde sıkışmış iki buçuk milyon insandan bahsediyoruz. Ne dışarı çıkabiliyorlar e, ne de şu anda elektriğin kesildiğini biliyoruz. Öte yandan yiyecek yardımının herhangi bir şekilde ulaşmasının engelleneceği söyleniyor. Suyu kesilmiş durumda ve tabii bir yandan da o bombardıman görüntüleri de bakın hala şu anda ekranın tam ortasında gördüğümüz görüntülerde de ekranlara da yansıyor. İşte bu şekilde hemen hemen geçen her saniyede Gazze'den dumanların yükseldiği, saldırıların, hava bombardımanlarının devam ettiği bir durumu yaşıyor Gazze. Tabii şöyle bir bakacak olursak aslında dünyanın da gözü kulağı o noktada desek de sesi kesilmiş durumda. Yani herhangi bir tepki görmüyoruz aslına bakarsanız. Yani bu ne kadar sürecek? Buradaki insanların durumu ne olacak? Bunu merak ediyoruz. Bu insanlık dışı abluka kararları uygulanmaya devam edilecek mi? Nasıl bir önlem alınacak? Bunlar merak ediliyor.
Şimdi Arzu Hanım, işte biraz önce belirtmiş olduğum gibi İsrail'in buradaki amacı Gazze'yi kontrol edebilmek. İnsansız bir şekilde kontrol edebilmek. Yani Gazze halkının, Hamas'ın bu bölgeyi terk etmesini istiyor. Nereye giderlerse gitsinler, onlar için umurlarında değil. Bu Ürdün olur, Mısır olur, Sina çölleri olur, onun için fark etmiyor.
Ama yeter ki Gazze'nin terk edilmesi gerekiyor. Gazze'nin kontrol altına alınması gerekiyor. Neden? Dünkü programlarda da söyledim. O bölgedeki ticaret yolunun açık tutulması ve Gazze tehdidinin bu konuda kaldırılması. Çünkü Hindistan'dan gelen ticaret yolunun Batı Şeria ile Gazze arasındaki o dar e, koridordan geçip Akdeniz limanlarına, İsrail limanlarına ulaşması gerekiyor. İşte bunun için de Gazze bir tehdit olarak e, görülüyor. Gazze'deki Hamas'ın varlığı tehdit olarak görülüyor ve buradaki Hamas'ın varlığı ve dolayısıyla da Filistinli yurttaşların varlığının kaldırılması gerekiyor. Filistinlerin oradan göç etmesi gerekiyor. Öncelikle istediği bu. Zaten yapmış olduğu çağrılarda da ilk güne itibaren İsrail'e e, bu bölgeyi terk edin diyor. Şehri terk edin diyor. Ondan sonrası kolay. Şehri terk ettikten sonra e, yani o bölgenin işgal edilmesi, kontrol altına alınması oldukça kolay onlar için, insansız bir yerde. Ancak tabii Gazze'liler terk edecek mi? E, o bölgede Gazze sivil halk dediğimiz Hamas'ın birçoğu Hamas'ın e, e, oradaki Hamas mensuplarına akrabası olan, ailesi olan insanlar terk edecek mi? O da imkansız. Orada yapılan açıklamalardan da gidecek yerimiz yok. Nereye gideceğiz? Burası bizim vatanımız. Daha önceki gibi İsrail'in genişlemesine müsaade etmeyeceğiz. Evet, vatan terk etmemeleri lazım, savaşmaları lazım. Ee, ve bu ablukanın da kaldırılması için de, insanlığın sonlandırılması için de bütün insanlığın, başta da İslam ülkelerinin adım atması gerekiyor. Tek vücut olması gerekiyor. Diplomatik alanda, ekonomik alanda, e, yani kültürel ve toplumsal alanda mutlaka ve mutlaka siyasi alanda e, bir şekilde hep birlikte hareket etmek ve e, dramı, bin dokuz yüz kırk sekizden beri e, devam eden dramı insani bir şekilde çözüme ulaştırmak için çaba sarf etmek gerekiyor. Ama dediğim gibi e, onun da şu anda ne kadar gerçekleştiğini e, bilmek de oldukça zor. E, taraflar konuşuyor, taraflar görüşüyor, arka kapılarda neler konuşuluyor. E, basına yansıdığı kadar da pek de fazla bir gelişmenin olmadığını görüyoruz.
Şimdi Sayın Ali Fuat Gökçe, şöyle bir bakacak olursak Amerika'nın tutumundan bahsettik ancak dün özellikle A B D Başkanı Joe Biden'ın bazı açıklamaları vardı. Sizinle de değerlendirmiştik. Aslına bakarsanız Hamas'ın İsrail'e yönelik gerçekleştirdiği Aksa Tufanı operasyonunun bir terör operasyonu olarak değerlendirerek dünyaya da aslında bu şekilde bakılması gerektiğinin mesajını vermeye devam ediyor. Yaptığı önemli bir açıklama vardı A B D Başkanı Joe Biden'ın. Aslında e, bakarsanız ilginç de bir açıklamaydı. Çünkü bu yaşananların, özellikle Gazze'nin İsrail'e yönelik saldırılarının saf kötülük olarak değerlendirdiği, değerlendirildiği bir açıklamadan bahsediyoruz. Öte yandan da her seferinde bunun bir terör saldırısı olduğunun altı çiziliyor. Şimdi bu söylemler ışığında elbette E, bunu bu şekilde dünyaya inandırmak isteyen bir Biden e, hükümetinin olduğunu söyleyebiliriz, öyle değil mi? Yani buradaki amaç e, aslında dünyanın bu saldırıları şu şekilde kabul etmesi isteniyor. Bunun bir terör saldırısı olduğu ve şu anda aslında bunun e, suçlusunun, bu durumun suçlusunun Hamas olduğunun e, kabullendirilmesine yönelik bir açıklama olarak değerlendirebiliriz, öyle değil mi?
Kesinlikle Arzu Hanım, bakın Batı medyasının e, yapmış olduğu çaba ve Batı siyasetçilerinin bu şekildeki açıklamaları buna yönelik. Şimdi Batı dünyası ülkeleri kendi iç kamuoylarını ikna etmeden e, herhangi bir şekilde dış politikayı e, yürütemiyorlar ki böylesi, yani öyle mikro seviyelerdeki dış politikalar tabii ki yürütülüyor da böyle çatışmaya varan insanlık dramlarını kendi iç kamuoyuna anlatabilmek ve bunu e, onlar nezdinde kabullenebilir hale getirebilmek için bazı temel argümanlara ihtiyaç var. Geçerli argümanlara ihtiyaç var. E bu da terörizm ya da terör saldırısı da bunun en geçerlisi. Yani daha bundan daha ötesi yok. Bir diğeri de A B D'nin menfaatidir. A B D kamuoyu için. Bakın A B D kamuoyu için A B D'nin menfaati dediğiniz andan itibaren akan sular durur. Bir de buna terörizm eklediğiniz andan itibaren A B D'nin o kamuoyu, bildiğimiz A B D kamuoyu e, yumuşar gider, inanır. Yani çünkü A B D'nin menfaati var, terör saldırısı var ve A B D de terörizmle mücadele eden en etkili ülke olarak kabullendirilir, kabullenmiştir A B D kamuoyu. Yani kendi ülkelerinin her tarafa demokrasi götürdüklerini, kendilerinin en demokratik ülke olduklarını belirtirler. Ancak şunu unuturlar, Fransız devlet adamı ve e, siyasetçi, e, aynı zamanda akademisyen, bin sekiz yüzlü yıllarda yaşamış Alexis de Tocqueville'in Amerikan e, hegemonyası ya da e, despotizmi adını verdiği kitaptaki Amerikan demokrasisini anlatmasını unuturlar. Ve dolayısıyla da böyle bir kamuoyu vardır Amerika'da. Amerika'nın yaptığı her şeyi meşru gören ama bunu da terörizmle mücadele, demokrasi adına mücadele verdiğinden hareket ederek kabul eden bir kamuoyu vardır. Bunun için de terörizm en geçerli argümandır. O yüzden de Biden başta olmak üzere tüm A B D'li siyasetçiler e, buradaki Hamas'ın saldırılarını, Hamas'ın buradaki e, müdafasını, operasyonunu bir terör saldırısı olarak nitelendirerek bir kamuoyu oluşturmak istiyorlar. Gelecekte uygulayacakları politikaları için zemin yaratıyorlar, temel atıyorlar. Yakın zamanda, yakın zamanda bakın bununla ilgili olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin siyasetçilerinin dışında Amerika Birleşik Devletleri'nde halk tarafından sevilen aktörler, yani kimdir bunlar? Sanatçılar olur, bilim adamları olur, işte bununla ilgili çeşitli A B D kamuoyu tarafından kabul edilen kişiler tarafından da e, açıklamalar, e, paylaşımlar yapılacağını net bir şekilde görmek mümkündür A B D kamuoyunu oluşturmak için. Aynısı Batı için de geçerlidir. Dolayısıyla bunu e, sizin belirttiğiniz gibi terörizmin en geçerli kavramındaki politikalar için.
Şimdi efendim tabii dünyayı konuşmaya devam ederken hem A B D'yi değerlendirdik hem Batı ülkelerinin sessizliğini değerlendirdik. Dünyanın aslında evet belki oturup izliyorlar neler oluyor diye merak ediliyor ancak herhangi bir tepki gösterme ya da herhangi bir diplomasi trafiği yürüten e, ülkeyi göremiyoruz maalesef ki. Türkiye'ye bakacağız. E, Peki Türkiye'de durum ne? Cumhurbaşkanı Erdoğan e, savaşın ilk başladığı yani cumartesi günü sabah saatlerinden bu yana itidal çağrılarını sürdürürken elbette bir yandan da diplomasi trafiğini sürdürdü. Telefon görüşmeleri hız kesmeden devam ediyor. Öyle ki e, aslına bakarsanız A B D'ye, İsrail'e tepkilerini de dün gerçekleştirdiği açıklamalarda tek tek söyledi. Şöyle birkaç cümlesini de sizlerle paylaşmış olalım. Savaşın da bir ahlakı olduğunu, İsrail'in devlet gibi değil örgüt gibi refleks verdiğini söyledi. E, Hem bu açıklamaları değerlendirelim istiyorum hem de tabii e, Türkiye aslında bu konunun neresinde, bu diplomasi trafiği e, bir işe yarar mı? Bu savaşın sonlanmasına yönelik arabuluculuk görevi e, yine Türkiye açısından nasıl bir yön alır? Neler söylersiniz?
Evet, bu çatışmanın bitirilebilmesi gerek, bitmesi gerekiyor. Bunun bitirilebilmesi için de bir an önce ateşkesin sağlanıp masaya oturulabilmesi için de ateşkes için birilerine ihtiyaç var Arzu. E, kimdir bu birileri? Daha önce izlediği politikalar, yaptığı işlerle kendisini kanıtlamış ülkelere ihtiyaç var. Yani insani ve barışçıl politikalar izleyen ülkelere ihtiyaç var. Ee, yoksa bu herhangi bir şekilde bölgedeki herhangi bir çatışmanın tarafı olan ülkeleri o çatışmaları sonlandırabilmesi oldukça